İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünün paylaşımlarını sizler için kanalımda yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim arkadaşlar.
Empty hearts and neon lights. Playing with my mind.
Umarım videomu beğenirsiniz.
Gotta get out of here tonight.
Bugünkü videomuzda Yalı Çapkın'ın yeni bölümünün hastane paylaşımlarını sizler için video halinde yayınlıyorum.
Off and to be
Yayınlamaya da devam edeceğim. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun karizmatik oyuncusu Mert Ramazan Demir'in yeni paylaşımlarını her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen.
just to find somewhere that finally feels like home. All this overthinking, oh, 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 oh.
Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.
I swim the more I'm sinking.
Yalı Çapkını dizisine dair yeni paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen.
Somewhere unfamiliar,
Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.
get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Oh, oh no. Oh no.